Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanemizin acil servis ana bilim dalı girişindeyiz. Teknik altyapıda değişiklikler sağladık. Amacımız da başta hastamızın acil anlamda, sağlık anlamında güvenlik altına almak, kontrol altına almak.
Daha hızlı kayıt yapma ve hasta takibi ve triyajı yapma imkanına kavuştuk.
Hastaları daha hızlı ve daha doğru tanımamızı sağladı.
Bu teknolojik değişimle Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanemiz A+ hastaneye yakışır bir acil servise kavuştu.
Bu teknolojilerin Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi acil servisimize kazandırılmasında katkılarından dolayı değerli rektörümüz Profesör Doktor Necdet Budak'a çok teşekkür ediyoruz.
En önemli konulardan birisi de sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin de önüne geçilmesi.
Düzenlemeden önce hasta ve hasta yakınlarıyla ilgili bazı problemler yaşıyorduk.
Acil servisimizde yapılan bu düzenleme ile birlikte sağlık çalışanlarımız daha güvenli bir ortamda çalışmaya başlamıştır.
Hem üniversitemiz için, hem bölgemiz için, hem bütün vatandaşlarımız için çok daha kaliteli hizmet vermenin gururunu yaşıyoruz. Hayırlı olsun.